Fenerbahçe takviyeleri sürdürüyor. Bugün itibarıyla kadrodaki yabancı sayısı on sekize çıktı. Türkiye Futbol Federasyonu'nun kontenjanı ise on iki artı iki. Basit bir mantıkla gidersek, Fenerbahçe bugün itibarıyla transferi kapatsa bile dört yabancıyla yollarını ayırması gerekiyor. Sıralı tam liste. Fenerbahçe'nin yabancı listesi şu şekilde oluştu: Dominik Livakovic, Milan Skriniar, Jayden Oosterwolde, Diego Carlos, Djiku, Rodrigo Becao, Mimovic, Edson Alvarez, Sofyan Amrabat, Fred, Abdou Aziz Fall, Nelson Semedo, Archie Brown, S Z Y Manski, Talisca, Dorgeles Nene, Jhon Duran, En-Nesyri. T F F Y E B I L D I R I L E M E Z E R T F F Y E'lik için bildirilecek listede fazlalık olursa, bu isimler kadro dışında kalacak. Hiç oynamadan düzenli olarak paralarını alacaklar. Fenerbahçe yönetimi bu sebeple ayrılıklar üzerinde de çalışıyor. En kötü kiralama formülüyle bazı isimlerin gönderilmesi planlanıyor.